Değerlendirilme ihtimali olan güreşçilerimiz başka değerlendiriliyor. Elemeler var.
elli ikinci Yaşar Doğu Serbest Güreş Şampiyonası'nı Avrupa Dünya Olimpiyat Şampiyonu MahmutDEMİR değerlendiriyor.
Kalifikasyon turnuvaları var. O organizasyonlar ayrıca zaten hesaplanıyor, planlanıyor.
Antalya'da yapılıyor.
Buradaki katılım, genel olarak katılım ve milli takımımızın katılımını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bakalım neler diyecek. Hep beraber izleyelim. Ben Ata Hoca, Ata Karatas.
Genel olarak katılımda e, altı yüz yurt dışından gelen sporcu, e, iki yüze yakında bizim sporcularımız katılıyorlar. Herhalde Yaşar Doğu e, V F M R turnuvalarının tarihinde en büyük katılımla karşı karşıyayız. Bir sürü e, şampiyon sporcuların olduğu, tabiri caizse şampiyonlar geçidi oldu.
Tam güreş şey değil mi?
yirmi beş e, ülke katılımı var.
Ses, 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 ses.
Dolayısıyla e, bu turnuvaların asıl amacı, birincisi e, genç sporcuların bu turnuvalar e, marifetiyle değerlendirilmesi, A kategorisindeki e, yarışan sporcuların da kendilerini görebilmeleri için düzenlenir bu turnuvalar. Tabii biz e, yaklaşık yirmi gün önce e, Romanya'nın başkenti Bükreş'te serbest Greco-Romen takım halinde Avrupa şampiyonu oldu. Kızlarımız, e, kadınlarımız ikinci oldular. Dolayısıyla biz on yedi madalya aldık. Belki izleyenler e, burada niye e, finalde çok sporcu yok diyebilirler. E, mevcut federasyonumuz ve teknik ekip gençlerin e, kendilerini görebilmeleri için, maç ve müsabaka tecrübesi kazanabilmeleri için gençlere fırsat verdiler. Önümüzdeki dönemde e, olimpiyatların baraj müsabaka, müsabakaları olacak.
Tam ortasında kalan bir organizasyon aslında.
Or-
Çünkü Avrupa Şampiyonası bitmiş ve olimpiyat elemeleri var.
Tam başlamamış ama tabii.
Tam ortasında
Evet.
İzlenir zaten.
neredeyse kalan bir organizasyon olduğu için bu karar verilmiş durumda.
Tabii bir de e, Ramazan e, yarın başlayacak. Bu vesileyle de bütün izleyenlerimizi Ramazan-ı Şerif'inde kutlayalım. Ramazan da öne gelince e, bu takvim sıkıştı.
yetmiş dört kilogram finali, serbesti yetmiş dokuz kilogram finali.
Onun için öne aldılar. Belki e, aradan biraz zaman geçmiş olsaydı bizim A takım sporcularımız da burada görüp izleme fırsatımız olurdu. Ama bizim için
Tabii burada destek verdiler mesela Selçuklu'nu gördük buralarda. Onlar hep burada, yani onlar da zaten e, devam ettiler bu müsabaka, onların müsabakalarını takip etmeye devam ettiler.
tabii tabii yani e, bizim asıl amacımız turnuvadaki derece yapmaktan daha çok Avrupa, Dünya, hele de bu sene olimpiyat yılı, olimpiyatlarda başarı elde etmek ve kürsüye çıkmak.
Yani herkesin kendi standartı Serbest mi?
Yaklaşık bir yüz kırk gün sonra e, olimpiyatlar başlayacak. Çünkü olimpiyatlar yirmi altı Ağustos, e, Temmuz on iki Ağustos arasında
Dışarı çıkarsa
Fransa'nın başkenti Paris'te yapılacak. Ondan öncesinde de gerek İstanbul'da gerekse e, Azerbaycan'da kalifikasyon turnuvaları var. Oraya bu çocuklarımız hazırlanacaklar. Onun için e, burada bizim çocuklarımızı, yani A takımımızı görmeyen vatandaşlarımız, o izleyicilerimiz endişe etmesinler. Yeni gençlere e, yatırım yapılıyor. Onların iki bin yirmi sekiz iki bin otuz iki olimpiyatlarının rezerv takımları oluşturuluyor. Onun için heyecanlanmalarına gerek yok. Federasyon ve teknik heyet ne yapmaya çalıştığını biliyor. Buradaki e, bazı arkadaşlarımız e, bizim paylaşımlarımızı yazmışlar. Niye şampiyona Antalya'da yapılıyor diye. Yaşar Doğu Samsunlu, İstanbul'da yapılıyor, Ankara'da yapılıyor. Müsabakalara katılan ülkeler maksimum değil, minimum mesafeyi istiyorlar. Yani Türkiye'de direkt uçuşlar İstanbul ve Antalya'ya var. Dolayısıyla ülkelerde en kısa sürede ulaşabilecekleri, zahmetsiz ulaşabilecekleri illeri tercih ediyorlar. Ee, Spor Teşkilatımız, Güreş Federasyonu da bu minvalde e, yerleri organize etmeye çalışıyorlar.
Bir de burada e, otel imkanları da son derece geniş, çeşitli.
Evet.
Bir de bunun da büyük önemli bir dezavantaj oluşturduğunda mutlaka ifade edebiliriz.
Yaşar Doğu turnuvası mesela geçmiş yıllarda Samsun'da da yapıldı, Ankara'da da yapıldı, İstanbul'da da yapıldı. Sonuçta Yaşar Doğu, e, Hamit Kaplan, efendim e, Vehbi Emre, bunlar topluma mal olmuş büyüklerimiz. Anadolu'nun her tarafında onların adına müsabakalar düzenleyebiliriz. Onlar bir ilin, bir ilçenin değil, bütün vatanın evlatları olarak gönlümüzdeler, kalbimizdeler. Onun için onların adına, namına yakışır şampiyonanın yapılması önemli. Çünkü F I L A direktörümüz e, Önder Yakşı ve Federasyon Başkanımız Şeref Bey, burada katılımın yüksek olmasıyla ilgili olağanüstü bir çalışma yaptılar. Ve bu çalışmada Spor Bakanlığımız ve teşkilatımız tarafından da desteklendi. İki gün önce e, dünkü yapılan müsabakalarda eski bakanımız Çavuşoğlu'nun burada olması, Antalya Valisi'nin ve yetkililerinin burada olması, işe sahip çıkmaları ve sahiplenmeleri de güzellik katan bir e, çalışmaydı. Onun için de biz cami adına o dostlarımıza da, bakanlarımıza da çok teşekkür ediyoruz.
yetmiş dokuz kiloda şu anda bir birincilik karşılaşması ekranlarınızda Bahreyn adına mücadele eden Hidir Kurban Sayfudinov ve Moğolistan'dan Byambadorj Enkhbayar karşı karşıya geliyorlar. İlk devrede dört dörtlük eşitlik var ama eşitlik halinde Enkhbayar'ın üstünlüğü bulunuyor. Ekranlarınızdaki Moğol güreşçinin.
dört puanlık bir oyunla öne geçmişti.
Bugün elli ikinci Yaşar Doğu, kırk birinci Vehbi Emre, onuncu Hamit Kaplan iki bin yirmi dört sıfır yedi on Mart arasında Antalya'da yapıldı ve bugün son finalleri izliyoruz.
Sonra ikişer ikişer Saypudinov eşitliği sağladı ama skorboardda dört puanlık oyun ona avantaj sağlıyor Enkhbayar'a. Şu halde bitecek olursa müsabaka, dört dörtlük skorla bitecek olursa müsabaka kazanan Enkhbayar olacak.
Ben Ata Hoca, başarılar diliyorum. E, bugünkü Faruk Mutkan'ın, e, değerli kardeşimizin yanında da Avrupa Dünya Olimpiyat Şampiyonumuz MahmutDEMİR e, yorumcu olarak katılıyor.
İkinci yarı başladı. Kırmızı mayoyla Saypudinov'u izliyoruz. Enkhbayar'ı mavi mayoyla izliyoruz. Saypudinov geçen yıl Asya Şampiyonası'nda sekizinci oldu Bahreyn adına mücadele ederken. Enkhbayar'ın da büyüklerde Dünya Şampiyonası'nda istediği dereceyi elde edemediğini gördük. iki bin yirmi bir yılında on dokuzuncu olmuştu. Yıldızlar Asya Şampiyonası'nda finali var Enkhbayar'ın.
Dün dünyanın en önemli ve büyük güreşçilerinden Amerikalı Jordan Bruce finalini izlemiştik.
Bunun yanında A ve C finallerinde iki güreşçimiz Ramazan Sarı ve Muhammed Akdeniz finaldeydiler.
Gerçekten sekiz sıfırlık üstün bir e, performansla müsabakayı bitirdi.
Muhammed Akdeniz müsabakasını tamamladı. Ramazan Sarı da Kazakistan'dan Zakirov karşısında bir sıfırlık üstün.
Şampiyon oldu bu turnuvada.
İkinci yarı az önce başladı. Saypudinov bir anda beş puan e, hemen üstünlüğü eline geçirdi.
Dünkü birinci grup güreşlerde maalesef Türk milli takımından madalya alan olmadı.
altı puanlık fark yakaladı Bahreynli güreşçi Enkhbayar karşısında.
Beş siklette.
Enkhbayar etkili başlamıştı ama Saypudinov'un da karşılığı etkili oldu.
Önce Greco-Romen'le başladı. Daha sonra kadınlar.
Son iki dakika içindeyiz.
Bugün de elli ikinci Yaşar Doğu serbest güreşle devam ediyor.
Tabii bu Bahreyn deyince e, Bahreyn adına yarışan sporcuların e, büyük bir bölümü Rusya Federasyonu'nun e, yetiştirmiş olduğu sporcular.
Onun da önde gelenlerinden biri herhalde dünya şampiyonu Tajudinov.
Evet, Tacikistan.
Sadullayev'in e, aslında memleketlisi.
Evet.
Çok birbirlerini yakından tanıyorlar. iki puan daha aldı Saypudinov. Enkhbayar karşısında on iki dört, şimdi on dört dört teknik üstünlük.
Çırpma
bir dakika otuz dört saniye kala karşılaşmanın tamamlanmasına Saypudinov kazanıyor.
Belki güreş, güreş izleyicileri ya Bahreyn nasıl şampiyon çıkarıyor, nasıl final yapıyor diye akıllarında soru işareti kalmasın diye <laughs> söylemeye çalıştım onu.
Birinci oluyor. Tajudinov da gerçekten çok etkileyici bir performans ortaya koydu. Dünya Şampiyonası'nda da yine e, önemli bir derece elde etti.
Evet.
Tajudinov'un tabii sikleti olimpik de siklet aynı zamanda doksan yedi kilo.
on iki on dört ve on beş on yedi Mart iki bin yirmi dört tarihinde yine Antalya'da, yine aynı şehirde dört şampiyonumuz adına Mücahit Sille, Mithat Bayrak,
Jonathan Oelio'ya üstünlük sağlamıştı, hatırlatalım.
Bu arada
Saypudinov etkili bir performans.
e, Mahmut Atalay ve İsmet Atlı Zafer Kupası U on yedi, U
Başlayan Enkhbayar oldu. Saypudinov tamamladı. Teknik üstünlükle kazandı.
bu turnuvanın e, içerisindeki katılımcılardan e, Asya ülkelerinden e, bayağı katılım fazla.
yirmi Şampiyonlar Kupası burada yapılacak.
Mesela İran iki takımıyla katılıyor. Burada
Dikkat çekici güreşçileri vardı onların da. Saravi'yi gördük. Ee, belki finale çıkamadı. Ee, son dünya şampiyonu Amir.
onlar bir ay onlar bir ay sonra yapılacak Asya oyunlarının e, takım seçmesini yapıyorlar burada.
Onlar, o da buradaydı. Çok büyük bir rekabet var.
Evet.
İranlı güreşçiler birbirleriyle çok büyük bir rekabet içerisindeler. Bu da dikkatimizden hiç kaçmadı.
E zaten takıma girmek için birbirlerini yenmek durumundalar. Onun için diğerlerinden daha çok kendi aralarındaki müsabakaları da bir final müsabakası kadar önemli.
Bu arada yarın e, Ramazan ayı
Ee, diğer Asya ülkelerinden Özbekler, Kırgızlar, e, on,
Özellikle Kırgızistan'dan gelen güreşçiler dikkat çekti.
ülkemize ve bütün
onlar hem
Başta Joloman Şarşenbekov, e, Greco-Romen'de kadınlarda Medet, Alperi Medet kızı, o da bir başka şampiyon.
dünyaya hayırlı olsun. Şimdi hedef,
her e, kategoride e, iyi yarıştılar.
yani rota altı kota alan şampiyonumuz,
Kadınlarda, Greco-Romen'de, serbestte. Çünkü söylediğimiz gibi onlar Asya oyunlarının altyapısı için buradalar.
sporcularımız Greco-Romen serbest kadın Rıza Kayaalp, Ali Cengiz, Evin Demirhan, Buse Tosun Çavuşoğlu,
Bizim takım seferden geldi yirmi gün önce yorgun. Bunlar sefere gitmek için enerji ve güç toplamak ve
Güç toparlıyorlar.
e, Taha Akgül ve İbrahim Çiftçi
forma girmek için çalışıyorlar.
Ramazan Sarı bu arada üç bir üstün Zakirov karşısında.
dışında Nisan başında Bakü'de Avrupa kıtası, ardından Asya kıtası, şey, Asya kıtası, en sonda İstanbul'da dünya son kalanlarla ilgili iki bin yirmi dört Paris Olimpiyatlarla ilgili
Ve son dakikaya giriliyor oradaki müsabakada. Maviler Kız. Olduğu Üniversitesi'nde Azerbaycan adına mücadele eden güreşçi Ramazan Sarı da
kota e, müsabakaları olacak.
sekiz bir yaptı skoru.
<coughs> Türkiye'nin altı,
Ramazan güzel formalar çıkardı maşallah.
Evet evet.
on iki, on sekiz, on sekizin altı vizesini
Kadar
Bitti.
aldık.
sonunda
Üstünde bitti herhalde.
Geriye kalan on iki vize için mücadele edecek.
bitti. Evet, bitti. Bir saniye kala olarak teknik üstünlükle kazanıyor.
Evet, müsabakayı burada e, kaydımızı kesiyoruz.
Üçüncü kürsüsünde yerini almış oluyor böylece.
Ben Ata Hoca, hayırlı yayınlar diliyorum. Başarılar, hayırlı Ramazanlar.